Merhaba arkadaşlar. M E B'in açıklaması doğrultusunda birinci dönem konularını kapsayan beşli denememizi çıkardık. Şimdi bunun tanıtımını yapacağım. Bununla ilgili olarak M E B'in açıklaması doğrultusunda Türkçe'de yer alan konular birinci dönem ait konular biliyorsunuz. Bunun içerisinde fiilin çatısı, cümle türleri ve anlatım bozukluklarının yer almadığını bilmeniz gerekiyor. Matematik için de şunu söyleyebilirim. Çarpanlar ve katlar, üslü ifadeler, kareköklü ifadeler, veri işleme, olasılık, cebirsel ifadeler ve özdeşlikler konularının dahil olduğunu bilmeniz gerekiyor. Denememiz buna göre hazırlanmıştır. Fen için mevsimler ve iklim, D N A ve genetik kod, fizik, basınç fiziksel olaylar, madde ve endüstri, burada da asitler ve bazlarda bittiğini bilmeniz gerekiyor. Bunlar önemli noktalar. Ee, İnkılap tarihinde ise e, en son konu Sakarya Meydan Savaşı'nın kazanılması olduğunu bilmeniz gerekiyor. Lozan'ın dahil olmadığı, üçüncü ünitenin içerisinde yer almasına rağmen dahil olmadığını bilmeniz gerekiyor. Din içinde yine üçüncü ünitenin son konusu olmadı, olmamasına rağmen İslam dininin can, nesil, akıl, mal ve din emniyetiyle ilgili ortaya koyduğu ilke ve hedefleri analiz eder konusunun dahil olduğunu bilmeniz gerekiyor. İngilizce içinde on üniteden oluşan İngilizce konularının ilk beş ünitesi ilk dönem konularını kapsamaktadır. Bunları bilmeniz gerekiyor. Bizim denememizde bu kapsamda hazırlanmıştır. Bütün kazanımlara uygun olarak hazırlanmıştır. Denememizle ilgili şunu söyleyebilirim. Bu son dönemde hazırlanan Milli Eğitim'in örnek sorularının yer aldığı bir sayfaya bir soru ya da bir sayfaya iki soru şeklinde hazırlanmış. Beceri temelli soru dediğimiz okuduğunu anlama, gördüğünü yorumlama, akıl yürütme gibi konular özellikle titizlenmiştir. Görsel okuma gibi sorular konmuştur. Denememiz kırk sekiz sayfadan oluşmaktadır. Bu da her bir sorunun bir sütuna yer almasının sonucu ortaya çıkmıştır. Soruları mümkün olduğunca Milli Eğitim'in açıkladığı soru tarzlarına benzer yap-, yapmaya çalıştık. Bütün sorularımız Milli Eğitim'in son dönemlerde açıkladığı örnek sorulara uygun olarak hazırlanmıştır. Bir denememizin sayfası kırk sekiz sayfaya kadar da çıkmaktadır. Hatta elli altı sayfa olan denememiz de bulunmaktadır. Bunların tamamı e, görsel içerikli Milli Eğitim'in son dönemlerde açıkladığı e, sorulara uygun olarak hazırlanmıştır. Ayrıca şunu da belirtmek isterim. Bu denememiz video çözümlüdür. İsteyen öğrenciler e, evrensel dijital nokta com'dan ya da cep telefonundan Evrensel Dijital e, uygulamasını indirip bu videonun çözümlerini görebilirler. Bütün öğrencilerimize faydalı olmasını diliyorum.